Selamlar arkadaşlar. Ben Yalnız Kurt. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve en son hatırlayacağınız üzere Leipzig'le bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacaktık. O zaman maçımıza geçelim haydi. Şeşko, Şeşko. Şeşko ve dışarıda Alphonso Davies'ten. Ön direkte bekleyelim hocam biz. Biz ön direkte bekleyelim. Ama ön direk kaleci aldı abi. Bir şut Kurt'a. Bravo Kurt'a diyoruz. Gönder kardeşim buraya. Çok güzel bir pas. Ama bize değil. Bize değil hocam. Çok güzel McAllister. Yalnız Kurt. Yalnız Kurt. Geçemedik rakibimizi. Shower. Şeşko. Benjamin Şeşko. Benjamin Şeşko bıraktı. Elif Elmas Kurtuğa. Bravo Kurtuğa. Bravo. Kaleci kaleci kaleci. Dik buraya dik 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 dik. İndirdik Vini'nin önüne doğru. Aldık topu. Koş. At aradan çok güzel bir pas. Vini, Vini, Vinicius Junior. Vinicius'un gene klasik gol sevinci. Burada aradan harika bıraktık. Vinicius da ayağının içiyle plaseyi koydu tam köşeye. Bravo Vinicius. Bravo. 1-0 öndeyiz. Bramger, Şaver. Girdik araya tekrardan Vinicius'a. Vinicius aradan bıraktı. Mehmet Aksüt'e. Mehmet Aksüt hızlanarak geçti. Mehmet Aksüt çekti topu. Bıraktı geriye. Davies bıraktılar. Alamadık. Tekrardan çok güzel. Çok güzel çıktı adamlar. Vallahi helal olsun, adamlar 10 numara çıktı arkadaşlar. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Brahim Diaz'ı bıraktı. Brahim Courtois. Yeni ileriye çıkıyorum abi. Hadi gönderin bize. Gelmedi. Girdik araya. Yalnız Kurt. Koş lan. Koş, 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 koş. Orta alandan yardık haydi. Haydi yardık. Yardık, yetişemezler bize. Yalnız Kurt. Yalnız Kurt. Kaleciyle birlikte sokuyor. Suyu geliyor. Su. Kaleciyle birlikte soktu topu. Kalecilikte burada yalnız Kurt sol taraftan geldi. Zıbanlı topa kaleci adeta içeriye birlikte girdi. Güzelsin. İndirdik. Bellingham'a. Bellingham. Kevin De Bruyne. Tekte bıraktık Mbappe. Mbappe. Bellingham. McAllister. Vinicius Junior. Çok kötü bir pas. Hayır, girdik araya. Yapma be. Çok kötü girdik arkadan. Kırmızı verme hakem. Hakem boş yere ikinci kırmızıyı yemeyelim. Kariyerimizdeki. Oh, sarı kart. Güzel güzel güzel.
İndiremedik. Ah. Brahim. Molerio. Şeşko. Şeşko aradan harika bir pas. Top ağlarımızda. Kurt. Yalnız Kurt. Bir daha çektik topu. İçeriye doğru girdik. Hakem faul yok mu artık hakem? Brahim Diaz. Bıraktı geriye Molerio. Brahim Diaz. Molerio. Bir şut. Kötü bir şut. Dışarıdan. Ve değişikliklerimizi yaptık. İnşallah 90 artı 5'te gol yemeyiz herhalde. Güzel. Güzel. Gol yemedik. Güzel. Bakalım hemen kaçıncı sıradayız arkadaşlar. Artı 25'imizi de aldığımıza göre ligde 4. Sıradaymışız. 4. sıraya kadar düşmüş müyüz? Vay anasını avradını. Benim orasında dedikodu. Dedikodunu yapacağım. Oğlum Ancelotti seni savundum. Heh, ne oldu Ancelotti? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Sen bana laf çatır çutur laf söylüyordun ha. Ama Osasuna da bizi geçmiş. Oha, 10 puanlık fark var arkadaşlar. Bu maçı net kazanmamız lazım. Harbiden şuraya baksanıza ya. Bir maç eksiğimiz var aslında. 3 puan alırsak 7 puan fark var arkadaşlar. Şampiyon olma ihtimalimiz var. Hala var şampiyon olma ihtimalimiz. Ve ev sahibi takım Real Betis başlama vuruşuyla maça başlattı. Sol taraftan geliyoruz. Real Madrid için orta fırsatı. 6.2 ile oynuyoruz. Modric aslında aradan gönderebilirdik. Modric, Vinicius, Vinicius, Vinicius. Bıraktı yalnız kurta, yalnız kurt. Çektik, girdik içeriye. Ah. Orada bir geçsem, aha birebiriz. Haydi gel bakalım. Birebir koşuyoruz. Şu hareketi deneyeceğim be. Yapma be, o hareket değildi ya. İstediğim hareket o değil de yapmak istediğim hareket. 2, 1 başladı. Bellingham, Bellingham, Bellingham bıraktı aradan. Aradan tekrardan görmek istedik Vini'yi, olmadı. 0-0 dakikalar 40 ve tek başımıza koşuyoruz. Bunu %100 atmamız lazım. Bunu atamazsak takımdan kovuluruz arkadaşlar. Net bilgi, kesin bilgi. Yalnız kurt. Yalnız kurt. Yalnız kurt. Tam köşeye atıyor. Gol sevinci böyle. Gol sevinci böyle derken ne yani? Yalnız kurt harika bir vücut çalımı. Yalnız kurt bir çalım daha gelmedi. Vinicius de indiremedi topu ve penaltı. Dakikalar 61. 61'de yemeyelim. Yalnız kurt. Birazcık sert bastık ve tam 90 atıyoruz. O zaman geliyor. Geliyor. Suyu geliyor.
Eşitliği 2-1'lik Real Betis eşitliği bozmuş arkadaşlar. Hemen şuradan hat-trick'imizi de yapalım. Tam sola doğru bir şut terse yatırıyoruz. Hat-trick. Hat-trick geliyor yalnız kurtan Mehmet Aksüt. Hat-trick. Artık hat-trick'in kralı mı olduk, ne olduk ben anlamadım ya. Ronaldo yaklaşıyoruz abi sana. Ronaldo abi yaklaşıyoruz sana. Tek de Vinicius'u gördük. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius aradan ah. O pas bir geçsem. Ve maç 3-1. Hat-trick yaptık arkadaşlar. Topumuzu da aldık. Evimize götürüyoruz artık topumuzu da. Bir top daha eve götürüyoruz. Hemen şuradan ilerle dedik. Hemen Atletik Bilbao ile oynayacakmışız. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl partisini bir dahaki şeyde yaparız. Takım arkadaşlarımızı övelim. Yeni yıl burada zaten. Şöyle devam. Vinicius'la başladık. Yalnız Kurt tekrardan aldık topu ve sağ kanattan dakikalar 18 gösterirken atağa kalkıyoruz. Haydi bakalım. Haydi Belli gol. Haydi Bellingham. Haydi Bellingham at arkaya. Bellingham orta. Yalnız Kurt'tan bir voley gelmedi. Gelmedi. Şimdi önümüze atılan bir top. Şuradan bir aslı ve ölü yaprak şey vuruşu deneyebiliriz. Dudak uçuklatan. Bir dudak uçuklatan şut çok kötü. Aha penaltı. Yani penaltı olduk arkadaşlar. Penaltı olduk. Mehmet penal et. Yok uymuyor. Hiçbir türlü uymuyor. Boşuna dalga geçemezsiniz arkadaşlar. Ve sol köşeye atıyoruz. Suyu geliyor suyu. Mehmet Aksu dakikalar 40. Su. Çok güzel birebir. Haydi Mbappe. Mbappe de bize katılırsa çok iyi olacak. Ve direkt soldan koşmayı deneyeceğim. Yapma be, yapma be. Nasıl yetişiyorsun ya? Dakikalar 75. Sağ taraftan geliyoruz. 3, 2, 1. Tık aradan gönderdik. Bellingham. Bellingham. Bir gol bir asistle oynuyoruz. Bellingham. Jude Bellingham. Klasikleşmiş gol sevincini yaptı. Ve maçı 2-0 Atletik Bilbao'ya karşı kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen puan durumumuza tekrardan bakalım. Liginde bir sonraki videoda arkadaşlar derbi zaferi, takım arkadaşlarımızı övelim hemen. Hemen şuradan gün atlamadan önce arkadaşlar. Hemen sezona bakalım. Puan durumunda şu an Bayern Münih 1. sırada, biz 4. sıradayız arkadaşlar burada. Tottenham'a bak lan. AEK'e bak. 5'te 4 yapmış AEK. Fenerbahçe ne yapmış kardeşim? En son 35. idi.
36. olmuş. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hemen Avrupa'ya bakalım. Galatasaray 5. sırada. Tebrikler Galatasaray. Başakşehir 11. sırada şaşırtıcı bir şekilde. Daha da herhalde takımımız yoktu burada. Bir de Beşiktaş 34. sırada arkadaşlar. Beşiktaş için işler çok kötü gidiyor. Burada da Samsunspor'umuz vardı. Samsunspor'umuz da arkadaşlar 30. sırada gördüğünüz üzere. En son ben ligdeki puan durumuna bakacaktık. Nerelere geldik ya. Ve ligde 3. sıradayız arkadaşlar. 37, 36. Real Atletik bir maç eksiki var onların. 40 puan olacaklar. Yani aradaki puan farkı 7 puan arkadaşlar. 7 puan fark var arada hala. Yeni menajer mesajımızı da okuyalım. Ve arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.